Merhaba, Aysun Karaytuğ ben. Hepimizin bildiği üzere dün Fed toplantısı gerçekleşti ve beklentilerin bir miktar ötesinde şahin bir duruş sergilediğini gözlemledik özellikle Fed üyelerinin. Varlık alım programında ve faiz politikasında herhangi bir değişikliğe gidilmez iken iki bin yirmi üç projeksiyonlarında iki faiz artırımı konusunda Fed üyelerinin mutabık kaldığını gözlemledik. Yani nokta grafikler aslında bize iki bin yirmi üçte ikiye yakın faiz arttırımı geleceği beklentilerini söylüyordu ve hatta iki bin on üç iki bin yirmi bir arasındaki e, dot plot dediğimiz o nokta grafiklerde bir, bir buçuk seviyesindeyken şu an dört buçuk seviyesine kadar çıktığını gözlemlemiş durumdayız. Bu da bize önümüzdeki dönemde faiz arttırımlarının, yani iki bin yirmi üç ve sonrasında ardı ardına gelen bir faiz arttırımlarının olacağını söylüyor. Ama Powell pandemi sürecindeki talebin bir miktar durması sonucunda ekonomik aktivitedeki toparlanmanın altını çizerek önümüzdeki döneme dair ılımlı seyrini ve enflasyon tarafındaki geçici enflasyon söylemini sürdürmeyi devam etti. Ve gelen kararla birlikte hemen hemen tüm varlıklarda bir satış dalgasının oluştuğunu gözlemledik. V I X endeksinin ve ProShares V I X E T F'inin de yaklaşık olarak yüzde iki yükseldiğini gözlemledik. Korku endeksinin yüz otuz beşlere kadar çıktığını da aynı zamanda paralel olarak izledik. Ama bunun kalıcılığı tarafında sorgulanacak finansal koşullar endeksi var. Finansal koşullar endeksi bize iki bin yirmi üç yılı içerisindeki bir ya da iki faiz artımının şu anda fiyatlara girdiğini, önümüzdeki dönemde gerek endekslerde gerek emtialarda aynı rallinin, yani benzer hareketin devamının geleceğini gösteriyor. Yani önümüzdeki bugün ve de önümüzdeki hafta içerisinde oluşabilecek dünkü toplantıya olan tepkinin geçici e, olacağı yönünde sinyalleri gerek long kontratların e, dün geceki pozisyonlarda artışından gerekse de V I X endeksinin bir miktar hareketini durdurduğundan bahsedebiliriz. Diğer taraftan ise dolar endeksinin doksan bir altmışlara kadar yükseldiğini gözlemledik. Amerika piyasaları açıldığında bu hareketin bir miktar daha devamı gelebilir. doksan iki kırklarda bu hareketin durması beklentimiz var şayet oraya kadar yükselirse. Ama belli bir bant aralığına, yani e, şu ana kadar seksen sekiz doksan aralığındaki bandın doksan doksan iki aralığına taşındığını söyleyebiliriz. Belirli bir süre bu aralıkta devam edeceğini söylemek mümkün. Öte yandan gerek petrol fiyatlarında, gerek altın fiyatlarında, gerekse gümüş fiyatlarında geçtiğimiz hafta başlayan satışın devamı niteliğinde teknik olarak satışların geldiğini de söylemek mümkün. Petrol fiyatlarındaki hareketin seksen dolara kadar ivmeleneceği ama burada artık yavaş yavaş short pozisyonların açılma e, senaryolarının yazılmaya başlandığını söylemek mümkün. Altın fiyatlarında ise bin yedi yüz altmış doların altı bize artık hani ayı piyasasına girdiğini gösterir ama oralara kadar sarkma beklentimizin olmadığını, oradan gücünü toplayarak bir önceki destek seviyesi bin yedi yüz altmışta oradan gücünü toplayarak tekrardan bize bin sekiz yüzlerin üzerine atıp önümüzdeki altı ay içerisinde gerek Biden'ın teşvik politikaları ile birlikte, gerek likiditenin devamı ile birlikte, gerekse Basel üç ile gelebilecek Merkez Bankası ve bankaların fiziki talebinin artışı ile birlikte hem altın tarafında hem gümüş tarafında yukarı hareketin devamı niteliğinde bir hareket başlangıcı olabileceğini söyleyebiliriz. Uzun, orta uzun vade oradaki, oradaki projeksiyonumuz ve beklentimiz değişmedi. Trend yukarı. Fonların ve özellikle majör fonların bu bölgeleri alım bölgesi olarak kullanmak isteyeceğini rahatlıkla grafiklerde görebiliyoruz. Öte yandan Euro dolar paritesi artık dolar güçlü tarafa geçmiş durumda. bir on yedi altmışlara kadar sarkma beklentimiz var. Kademeli olarak Amerikan on yıllık tahvillerde Mart ayında gerçekleşmiş olan hızlı yükselişin devamını beklemiyoruz. Görece olarak kademeli bir seksenlere doğru hareket çok mümkün. A B D on yıllıklardaki hareket gerek P E P'in devamı E C B tarafından, gerekse Fed'in tahvil alım programlarını bir süre daha azaltma tarafında durmayışı bize önümüzdeki dönem Euro dolar paritesinde dolar lehine hareketlerin devamının geleceğini gösteriyor. Çok volatil bir sürece girdiğimizi söylemek mümkün. Yaz ayları bir miktar hareketli geçecek. Pozisyonlarda kendimizi hedgeleyerek yeni pozisyon alma tarafına odaklanmakta fayda var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.